Merhaba arkadaşlar. Yeni yeşil sortu oynayacağız.
Evet, lep's World oynuyoruz. Kaçıncı bölümdeyiz? 3, 4. Bu 5. bölüm oldu.
Şimdi bir tane can gerekiyor bize. Şurada kesin can var. Anne deneyelim mi şunda can var mı diye.
Bak can yok. Can vermedi. Hep altın verdi bize.
Aa, şunda kesin can var. Aa, ne yapacağız?
Yukarı çıkacağız. Aa. Çıkamıyoruz mu?
Hı?
Çıkarız ya. Aa, çıkamıyoruz. Ne oldu? Buradakilerin hepsini kırmayacak mıydık o zaman?
Evet.
Bir tane bırakacaktım demek ki. Aa, çıktım ya. Çıkılıyormuş Mert.
Birazcık yüksek geldi bana da.
Ya bana da birazcık yüksek geldi ama demek ki çıkılıyormuş.
Yani.
Bunlar ne yapıyorlar burada?
Ne yapsınlar, oyun oynuyorlar.
He, oyun oynuyorlar. Benim canımı yemeye gel duruyorlar orada. Heh.
Hey yavrum hey. Size hey. Dikenlere hey. Hızlı yapalım, tamam mı? Hiçbir kötü bırakmayalım.
Tamam.
Boş versen.
Al sana. Ama yukarı çıkacağız.
Her
Oradakileri alalım da. Bunu da alalım.
ama hemen o kötüler gelir.
Bunu da alalım.
De. Bak şurada canım var kesin.
Evet, o canı alacağım oradan şimdi. Dur. Hop. Hop.
Yine mi?
Ya.
Haksızlık. Küpsüz geçiyoruz.
Nasıl alacağım ben onu? Kozalaklarla da öldüremiyorum ki. Bak olmuyor. Neyse, almayacağım oradaki küpü bu sefer.
Ama küpsüz geçeriz.
İstemiyorum.
Neyse onlarla oynasın.
O küplerle uğraşamayız değil mi?
Yok, şimdi uğraşamam küplerle. Ben bu bölümü geçmek istiyorum.
Ben buraya kızdım. Hep burada lavlar zıplıyor. <gasps> Küp.
Bu küpü alalım.
Oradakini alabiliriz değil mi?
Hı hı.
Çünkü biz yapabiliyoruz onu. Artık. <gasps> Bir tarafta, bir tarafta. Ha, onu vurmak için mi?
Hı hı.
O terbiyesizleri mi?
Evet.
Keşke şunları da vursan.
Ha, vurdum, gördün mü?
Gördüm. Onlar da diyormuş.
Evet.
<laughs>
Dedim ben sana.
Ben sanmadım. Vuruluyormuş demek ki.
Evet, vuruluyorlar.
Sen bunu neden denememiştin?
Bak, onu da vurdum.
Deneseydin. Bitti bölüm.
Geldik. Evet, bölüm bitti. Ama bir tane küpü alamadık. Altın küpünü.
Evet. Arkadaşlar. Sakın videomuzu çok unutmayı unutmayın.
Ne yapmayı?
Çok çok videomuzu unutmayın dedim.
Ne var burada? Onu niye koymuşlar ki oraya acaba? Pat.
O terbiyesizler geliyor yine.
Pat. Pat.
Bir tane can varsın olmaz mı?
Verdi bak. Verdi mi?
Elmas da vermiş.
Evet, elmas da verdi.
Aa.
Ay, yandık. <laughs> Bakayım dedim ne olacak diye ama. Hop hop.
Oradan oraya geçeriz.
Ha, aşağıda küp var.
Küpe alırız.
Hey, alırız.
Korktun mu yoksa?
Çok korktum. Heh, tamam.
Ona da atlaman lazım. Ne yaparsın?
Az kalsın düşecektim Mert. Ah! Ay. Son anda.
Anne sana yürüdün, gördüm. Anne.
Evet, son anda kurtuldum oradan.
Sana yürüdün.
Suda yürümedim.
Yürüdün.
Düşmedim, hopladım. Aa, gittim bak, gördün mü?
Hayır, şöyle yürüdün.
Öyle yürüdün mü?
Evet.
Ben fark edemedim yürüdüğümü. Neyse, burada bir tane canı harcamayarız. Kozalaklar harcasak mı? Aa,
Hı? Ne oldu?
bilmiyorum ama bu kaktüse geldi herhalde kozalağım.
Kaktüs mü? Kulaklar kaktüs oluyor mu?
Demek ki kaktüsten dolayı atamadım.
Anne bir de ne?
Neyi deneyeyim?
Kulak.
Yok, daha kozalağımız gitmesin ya. Şuraya bak, çölde su var.
Evet. Çok ne değişik bir yermiş.
Aa, gitti canımız.
İki kaldı. <gasps>
Aa, gene gitti, gördün mü? <laughs>
Yukarıda bir tane.
Evet, buraya geçemiyoruz nedense.
Çünkü burada bir sürü düşman var. Bye bye.
<laughs> Bye bye.
Neyse bye bye. Abone olmayı unutmayınız. Bye bye. Bye bye. Bye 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 bye. Bir şey demedim. Sadece seni izliyorum. Oradan düşer miyiz anne?
Düşeriz. Biz her şekilde düşüyoruz zaten.
Bak bak. Kapısının kapandı. Çünkü beni sevmiyorlar dedi, kapandı.
Öyle mi?
Artık bitsin ya. Değil mi anne?
Stres oldum.
Sürmez acı.
<laughs>
Bana korkuyorsun değil mi?
Hem de çok. Yanacağım diye korkuyorum.
Yanmasın.
Nasıl yanmam ya? Yanıyorum işte.
Yanmasın. Sana öyle geliyor.
Bana mı öyle geliyor?
Evet. Bana hiç öyle gelmiyor.
Ama ben çok korkuyorum Mert.
Sana öyle geliyor diyorum. Sen diyorsun ki çok korkuyorum.
Ya kaç tane varmış? 3 tane varmış ya orada.
Üç mü?
Evet. O yüzden bir tanesi canım gitti.
Onlarla bence uğraşma.
Aa şey gitti.
Kozalak mı?
Kozalağımız bitti.
Evet.
Ya. Kozalaksız kaldım.
Alırız ileriden.
İleride var mı ki? Bana çok kozalak lazım.
Vardır. Çok.
Evet.
Tamam alırız. Bakarlardı.
Ha, bizim burada süremiz bitmişti değil mi?
Eyvah. Evet. Süremiz bitmişti, ölmüştük.
Evet. Gidiyorum. Bak geçtik bu sefer. Aa, bir tane küpü almamışız.
Yay!
Küp kalmış bir tane. Niye göremedik o küpü?
Çok uzaklarda bir yerdedir. Oradaki köy.
Neyse sonra oynar alırız biz onu, tamam mı?
Tamam. Yine bu dişli yer mi? Burası dişli. <laughs> Gördün nasıl öldürmeyi.
Hı, küp.
Bir tane köpü bulduk.
Evet, bir tanesini bulduk.
Yavaş yavaş gidiyoruz. Ha, sonra süremiz azalacak. Sonra yine öldürürüz.
Evet.
Bak şurada kesin can var. Dur. Deneyelim mi? Arkadaşlar. Öncesinde oynayamadık, şimdi oynayabiliyoruz.
Evet, değil mi? Şey neydi? Hafızası dolmuştu telefonun. Telefondan oynuyoruz. Şimdi bilgisayara aktardık.
Evet. Ama bize bir tane daha can gerekiyor. Ama hep bir tane can verdi.
Can verdi.
Ama o can bize 3 tane verse iyi olur.
Buradan bir şey çıkıyor mu acaba?
Çıkmıyor.
Çıkmıyor değil mi? Tamam. Yoksa çok tırsıyorum bak. Oo, bunlar ne böyle? Bir de sürem yok.
Ale.
Aa, bunun dikeni var. Gördün mü?
Hı?
Bir de orada duruyor. Terbiyesiz. Aa, beni de takip ediyor Mert o. Bak gördün mü? Beni takip ediyor. Al sana. Aa, ölmüyor.
Hı?
Aa, kaç tane kozalak varmış gördün mü?
Neden olmuyor ki?
Ya neler neler yapmışlar Mert. Ama benim sürem çok az.
Evet. Bak bak. Tabii.
Bak evet, beni takip ediyor o. Aa, oradayken canımı yedi. Pis.
Anne orada bekliyor.
Aa, oradayken gene yedi canımı. Tüh. Çok bu tarafa geldi.
Anne gelmeyeceğiz. Dikenli böcek.
Ama peki ben oradan nasıl geçeceğim ya? Hop. Şu canı alalım.
Gel ver bize. Oyun. Birazcık da danla uğraşalım. Değil mi anne?
Neyle uğraşalım?
Böcek.
Böcük mü? Aa, canımızı aldı.
O da sanganlı böcek.
Salyangoz böcük değil mi? Ben bu böcükleri hiç sevmiyorum ya.
Bak bak.
Bak bak nasıl geliyor bak. Gördün mü nasıl geliyor? Al sana.
Al sana. Demek ki benim canımı sen alırsın. Alırım tabii ki.
Al sana.
Size de alacak. Onlar da böyle vursana.
Çok kızdırdılar beni. Al sana.
Bak şurada kesin can var.
Orada can mı var?
Var.
Var. Versin bana can versin. Hadi bakalım. Heh. Ver. Hocam benim. Çok uğraştım ben hocan için.
Çok oynadı.
Evet ya. Kaç defa aynı yerlere oynadım ben.
Bak böcek.
Ha bak geliyor böcük, gördün mü? Nasıl takip ediyor beni?
Oynayalım mı senle?
Ha oynayalım. Oynayalım böcük.
Senle diken batmaca oynayalım.
Haha, böceğe bak sen. Benle diken batmacı oynayacak demek.
Senin dikenlerin yok değil mi?
Kimin dikenleri? Böcüğün mü? Pis böcük.
Hı hı.
Aa yine gittim Mert. Gittim gittim.
Neden gittin?
Hep o salyangoz yüzünden. O salyangoz var ya.
Üstüne atladın.
Üstüsüne atlayamadım işte. Kenarına denk geldi.
Ha şu gözüne mi?
Evet.
İki gözüne geldi mi? İki.
Hı hı. Çirkin çirkin gözleri var ya, onlara geldi.
Hı. O. Bak bak. Bizi ne bekliyor? Ne batınlıkmış.
Gelin buraya böcükler.
Çuf çuf geliyordu değil mi?
Ezeceğim sizi.
Çuf çuf yine geliyordu değil mi anne? Çuf çuf çuf.
Çuf çuf mu?
Evet.
Bam bam.
Tren gibi anne.
Bak gelsin şimdi. Bam. Tepe takla ettim onu.
Evet. Şimdi bir can var. Öldük ya.
Sürem de azalıyor ya.
Çünkü Ahmet diyor.
Sürem çok çabuk azalıyor.
Galiba onlar onun arkadaşı.
Kimin arkadaşı? Benim niye arkadaşım yok? Hepsi beni öldürmek istiyor. Hah, bir canım gitti. Tamam, iyi. O da güzel. Hah.
O şu bat kötüler var ya. Onlar demek ki onun arkadaşı.
Şunları nasıl vuracağız? Baksana bücük orada bekliyor beni. Nasıl bekliyor gördün mü? Bana ne ya, hiç alamam oraları.
Sen konuş bizi izleme.
Hava küpü nasıl alacağım ben oradan? Aldır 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 aldır.
Bir tane aldır koşmayacaktın. Kırmalıymışsın.
Ben onu nasıl alacağım ya?
Alırsın.
Alamam.
Alır.
Alamam.
Alırsın.
Alamam ya.
Hadi bir.
Şunu da kıralım.
Şimdi alırsın.
Ah, ah aldım.
Hayır suyun içinde yürüdün.
<laughs> Yürüdün mü?
Evet.
Benim sihirli güçlerim var biliyor musun? Tamam.
O ne?
Şimdi bu bölüm de burada bitti, tamam mı?
Ama ateş bir su.
Tamam, şimdi ateş ve suya geçeceğiz. Arkadaşlar bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Lütfen videomuzu beğenmeyi, evet, ve abone olmayı unutmayın.
Abone olmayı unutmayın. Ho, abone mi?